Herkese selamlar arkadaşlar. Bir ya da iki önceki derslerimizde, yani son iki dersimizde şöyle bir şey yapmıştık. Ee, bu derslerde e, işte belli bir hedefe çarptığımız zaman oyunu bitirtmeyi sağladık. Belli bir puana ulaştığımız zaman oyunun bitmesini sağladık. Bu sefer de oyunumuzu zorlaştırmak için ya da farklı oyunlarda e, bunu kullanabiliyorsunuz. Belli bir süre içerisinde belli bir puana ulaşmazsa eğer e, oyundan çıkmasını sağlayabilirsiniz ya da belli bir süre içerisinde belli bir şeyler yapmış olmasını talep edebilirsiniz gibi. E, ben bu oyunda e, bu sefer özür dilerim çok hızlı bastım. E, hemen şuradan ana menü diyelim tekrar. E, bu dersimizde şöyle bir şey yapacağız. Hem oyunumuzu zorlaştırmak adına hem de farklı oyunlarda kullanabilirsiniz diye yeni bir fikir daha sunacağım size. üç tane farklı kazanma ya da kaybetme e, ekranı olacak. E, devam et diyorum arkadaşlar bir önceki dersimize. Hemen nesne aracını seçtim. Bakın buradan programla dedim. Önce şartlarımıza bakalım. Burada şuraya ilk beş satır bizim için önemli değil. Bunlar zaten sabit kalacak. Şimdi demiştim ki kırmızı e, skor tabelası yüz altmış puana ulaşırsa işte kırmızı renk kazanacaktı. E, ama şimdi buna bir şart daha ekleyeceğim. Aynısından bir tane daha oluşturacağım. E, ama böyle ufak bir şöyle e, şuraya yapıştırayım hatta. Yapıştır dedim. Aynısından bir tane daha yaptım. Bunun üzerinde ufak bir değişiklik yapacağım. E, şimdi o, bu şu anki benim geliştirdiğim, e, şu videoda geliştirdiğimiz dersin iki bitme şekli var. Ya yüz altmış puana ulaşacağız. yüz altmış puana eşit ya da büyük olacağız. Ya da ya da hatta bunu yüz elli yapalım. O da iyi bir puan sonuçta. Ya da oyunun sonundaki gidip şuradaki kaleye çarpacağız arkadaşlar. İkisi de bizim oyunumuzun bitmesine yarıyor. Peki farz edelim. Ben mesela bu oyun için söylüyorum. Bir açık söylüyorum size. Oyuna girdim ve böyle bıraktım. Play'e bastım. Oynamıyorum da. Böyle bekliyorum. <clears throat> Şimdi bu hangi oyun olursa olsun siz ne kadar süre beklerseniz bekleyin, hiçbir oyun sizi sonsuza kadar beklemez. Yani sonuçta G T A tarzı bir oyun geliştirmiyorsunuz. Ya bu oyun C S G O olsaydı ya da, e, ne olacaktı? Siz o oyunda A F K hani diyorlar ya işte oyundan ayrıldı ya da bilgisayar başına değil. A F K kaldınız. E, ne olacak? Gelip sizi bir vuracaktı. Ya da başka bir oyun oynasaydınız onda da buna benzer şeyler muhakkak olacaktı. Ya da araba yarışı oynasaydınız ve hiçbir tuşa basmadan hep oyunun başladığı yerde kalsaydınız siz hedefe ulaşamayacaktınız ve oyununuz bitmeyecekti. E, böyle olunca da ne oluyor? Problem arkadaşlar. Bu oyunun bir hatası ya da eksiği olabilirdi. Ben şu an diyorum ki eğer bu arkadaş, e, on saniye, oyunun ilk on saniyesi hiçbir puan toplamazsa ya da on saniyede kaç tane toplayabiliriz? Sallıyorum beş tane toplayabiliriz ya da üç tane toplayabiliriz. Yani on saniye içinde otuz puanın altında kalırsam eğer Bu oyunu kaybet, yani oyunu bitirsin. Game over desin. Önce bunu düzenleyeceğim. O yüzden nesne aracını seçtim. Bakın buradaki açığı bir çözelim önce. Programla dedim. Sağ klik programla. Bu satır kalacak arkadaşlar. Buradaki sekizinci satır üzerinden ilerleyeceğim. sekizinci satıra da şöyle bir şey yapıyorum. Eğer kronometre artıya bastım. on saniye dedim. Bakın bunu yedi olarak değiştirdim. sekizi de yedinin bir parçası yapacağım şimdi. Kronometre on saniye gösterdiği zaman bakın burada ufak bir değişiklik. Hemen şu yüz puanı bir silelim. Puanları sildim. Buraya kendimi puan ekleyeyim. İşte otuz puan demiştim. Böyle otuz puan yokmuş. yirmi puan yaptım. Ee, kazan demeyeceğiz çünkü hiçbir şey yapmadığımız için bizi oyundan atması lazım ya da kaybettiniz demesi lazım. Oyun bitir dedim. Şimdi bakıyorum. Şunu da yirmi puandan büyük dersek şartı sağlamış oluyoruz. O, o yüzden bitmez. yirminin altında kalırsa dedim. Şu an yirmi puanın altındaysa abi oyun bitsin ya. Bu adam oynamasın bu oyunu. Tamam. on saniye içinde şurada yaptığımızı söylüyorum. Kırmızı tabela yirmi puanın altında kalırsa oyunu bitir dedim. Hemen E S C'ye bastım, play'e bastım ve bakın hiçbir şeye basmadan bekliyorum. Bakalım bu sefer ne olacak? Bir süre on saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Bize tepki vermesi için. Bakalım ne olacak? Evet, gördüğünüz üzere oyun game over oldu. Çünkü ne oldu? Biz oyunu açtık ve hiç oynamadık ve bizi oyundan attı. Ya da e, oyununuzu zorlaştırmak için de bu seçeneği kullanabilirsiniz. Hemen nesne aracı dedim. İşte on saniye boyunca yirmi puan altında kalınca bizi atsın. Şu satırı tekrar bakın kopyaladım. dokuzuncu satıra yapıştırıyorum. Bu sefer şöyle bir şey daha diyorum. Daha fazla deyip bunu otuz saniye yaptım. otuz saniye içinde ben gidip buradan işte yüz puanın altında kalırsam gene game over olayım. Bastım play'e. Bakalım otuz saniyede yapabilecek miyim? Şimdi iki şart vardı. Şu an ilk şarttan kurtardım kendimi. yirmi puanın üzerine çıktım on saniyede. Şimdi yüz puan olmaya çalışacağım. Eğer otuz saniyede yüz puan olamazsam ne olacak? O, oyun beni yüz puan altında kalırsam oyun beni atacak. Ama şu an otuz saniye gibi sürede yaptığım için e, bu çok zor olmadı. Hemen şöyle biraz daha şey yapalım. Biraz oyunu kızıştıralım. yirmi saniyeyi e, yirmi saniye dedim. otuz saniye mi yapmıştık az önce buradan? Evet, otuz yapmıştık. yirmi saniye yapalım. Bakalım tekrar deneyelim. Play'e bastım. yirmi saniyede yüz puana ulaşmaya çalışacağım. Eğer yirmi saniyede yüz puan olamazsam ki olacak gibiyim herhalde bunda da. Şöyle birazcık arttıralım. Zaman kavramımız sanıyorum ki çok iyi değil. O yüzden her türlü ulaşıyoruz. Gene oldu. Puanı birazcık daha art <laughs> ya puan arttıracağız arkadaşlar ya da ee, şunu yüz puan değil de yüz elli yapalım madem. Bu da yirmi saniye kalsın. yirmi saniyede yüz elli puan dedim. Bütün oyun on, yirmi saniyede oynanıyor mu ya? O kadar basit mi oldu oyunumuz?
Şöyle tekrar deneyelim bakalım. yüz elli puana ulaşamazsak eğer, ki ulaşmamak için de şöyle elimizden geleni yapalım. Bunu yedim. Bir tane atladım. Buna çarpmayacağım. Bekliyorum. Bari bekleyeyim yani. yirmi saniye olmadı çünkü. Bunu on saniye falan yapmamız lazım herhalde. Başlangıçtakini de beş saniyeye falan düşürelim. Çünkü uzun oldu bu. Şey olmadı yani. Bitmiyor oyun. yüz elli puanın altında kalınca oyunu bitir dedik. Ama sanırım şuradaki kısmı düzeltmedik mi? elli puan altı demişiz arkadaşlar. yüz elli yapmamışız. Puanı şöyle yüz elli yapalım. Puan ekleyelim. yüz elli dedim. Saniyeyi de azaltalım. on saniye olsun. on saniye içinde ya da on saniye. Şuradan bir de on beş saniye içinde yüz elli puan olamazsak dedik. Ya da zorlaştıralım. on saniye kalsın. Oyunu bitir. Bastım. Şu an oyunu zorlaştırıyorum. Hani tabii bu çok abartı bir rakam ya da değer olmuş olabilir ama bakın mesela şu an on saniye içinde yüz puana, yüz elli puana ulaşamadım. elli puana ulaştım ve oyunu kaybetmiş oldum. E, bu da oyununuzu zorlaştırmanız için size bir seçenek daha sunmuş oluyor aslında arkadaşlar. Birinci kod sayemizde, kod satırımız sayesinde hemen inceleyelim. E, şurası bizim zaten vardı. Kronometre on saniye. Şu on saniye çok olmuş. Bunu beş yapalım. beş saniye boyunca oyunda hiçbir hareket olmazsa ya da adam saçma sapan oynamaya çalışıyorsa oyunumuzu, yirmi puan altında da kalıyorsa arkadaş hani oyundan game over olsun. Ya da dedim ki şunu da yirmi saniye diye düzeltelim. yirmi saniye içerisinde oyunu oynayan kişi yüz elli puana ulaşamazsa, yüz elli puanın altında kalırsa oyun gene game over oluyor. Bu da oyunu zorlaştırma seçeneklerimizden bir tanesi oldu. Yani biz buraya yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu satırları eklemiş olduk. yedi ile sekiz sayesinde dokuz ve onu da kopyalayarak basit bir şekilde oluşturduk. Bu da oyunu zorlaştırmak için bir seçenek ya da oyununuzu baştan yaratabilirsiniz bunun için. Buna göre kodlamalarınızı yaparsınız. Belli bir sürede oyunu bitiremezse eğer, e, oyunu kaybetmesini sağlayın. Ya da işte belli bir sürede hepsini toplayamazsa oyunu işte, e, kazanamasın. E, bu da sizin için bir seçenek olur. E, ama bu dersimizde de size hani böyle bir fikir vermek istedim. E, ve hani bu kodlamayı da görün istedim. Kronometreyi de kullanmış olalım istedim. Evet, artık e, bu dersi de burada tamamlamış oluyoruz. Bir önceki ekrana dönmek için E S C'ye bastım. Oyunumuzu kaydedelim. Ana ev tuşuna bastım. E, bunu da kaydedebilirim. Dünyayı kaydet dedim. İşte bu da oyun serisinin beşinci dersi olsun. Kaydettim. E, tekrar işte eve bastım. Ana menüye döndüm ve artık vedalaşabiliriz. E, bundan sonraki etkinliklerimizde de, e, herhalde bu oyun serisinin ilk beşini tamamladık. E, farklı bir seri, yani gene bir oyun serisi olur ama hani onda da farklı bir etkinlik yapmaya, farklı bir oyun geliştirmeye çalışırız, çabalarız. Ama buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde yeni etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.